Görünmez olsan ilk kimi görmeye gidersin?
Elif'i görmek isterdim.
Fatih Sultan Mehmet'i görmeye giderdim.
Kimseyi görmeye gitmezdim.
Sayın Cumhurbaşkanımızı.
Sevgilimi görmeye giderdim.
Arkamdan konuştuğunu düşündüğüm kişiyi görmeye giderdim şüphelendiğim için.
Arkadaşlarımı görmeye giderdim.
Malum kişiyi görmek isterdim.
Ben X kişisini görmeye giderdim çünkü bana dolaylı yoldan 200'ü demeye çalışmıştı zamanında ve şu an kendisiyle şu an yakın arkadaş gibi davranmaya çalışıyoruz gibi. O yüzden onu görmez olsam büyük ihtimalle onun yanına giderdim arkamdan ne konuştuğunu duymak için.
Arkamdan konuşanları abi.
Ben şahsen görünmez olsam yani aşık olduğumuz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Muhammed'i görmek isterdim.
Ya büyük ihtimalle düşünüyorum şu an. Anneannemi görmek isterdim ya.
Hazreti Muhammed'i.